Evet arkadaşlar, sikloalkanlar konusundan devam ediyoruz. Sikloalkan demek alkanların halkalı yapıda bulunduğu durumlara verilen isimdir arkadaşlar. Halkalı durum ne demek? Karbonlar belli bir düzende birbirine bağlı olduklarında arkadaşlar sikloalkan yapıyı elde ederler. Mesela üçgen şekli ve kare şekli var burada değil mi arkadaşlar? Biz böyle bir yapı gördüğümüz zaman bunun sikloalkan olduğunu anlamamız lazım. Benim halkamın şu ucunda karbon, bu ucunda karbon ve bu ucunda da karbon olduğunu bilmem gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde bunun içinde her bir köşesinde karbonların bulunduğunu bilmem gerekiyor. O zaman bu üçgen yapılı alkanımın açılmış halini şurada gösterelim. Her bir ucunda karbonlar var ve karbon en fazla dörtlü bağ yapmak zorundadır arkadaşlar. Dörtlü bağ yapan karbonda İkisini karbon ile başka karbonlar ile yapıyorsa kaç tane hidrojen vardır? Kaç tane bulunur? İki tane bulunur arkadaşlar. O zaman her bir karbona ikişer tane hidrojen mi ekli? Evet. Benim alkanlarımın genel formülü C N H iki N artı iki idi. Arkadaşlar sikloalkanlarda genel formül C N H iki N olarak değişir. Alkanların sikloalkanlardan farkı budur. O zaman ben bu yapıyı adlandıracak olursam üç tane karbonum var. bir, iki, üç tane karbon. Bu üç tane karbonu bulunan alkana ben ne diyordum? Propan diyordum. Ama halkalı yapıda olduğunu, yani birbirine bağlı olduğunu belirtmek için arkadaşlar siklo adını vereceğim. Siklopropan ismini veriyorum. Aynı şekilde bu dört karbon içeren halkalı yapıya bakalım. Her bir karbonumu köşelere yerleştiriyorum ve karbonların bağ sayısına bakıyorum. Karbonlarım iki, dört, altı, sekiz tane hidrojen içeriyor. O zaman arkadaşlar numaralandırıyorum. bir, iki, üç, dört. Herhangi bir grup bağlı değil ise herhangi bir yerden numaralandırmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. dört tane karbonum var. dört karbon bulunan alkana bütan diyordum. Ama halkalı yapıda olduğu için siklobütan adını veririm arkadaşlar. Arkadaşlar halkalı yapıların en küçük üyesi üç tane karbon içerir. iki tane karbonu birbirine bağlamak, halkalı bir şekilde bağlamak mümkün olmadığı için en küçük yapısı üç tane karbon içeren propandır, siklopropandır.
Adlandırma başına her zaman siglo getireceğiz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Mesela şöyle bir örneğimiz var. Bunu adlandıralım birlikte. İki tane metil grubu bağlanmış değil mi arkadaşlar? Bu iki tane metil grubunu ben nasıl adlandıracağım? İster buradan dallanmanın olduğu tarafa doğru giderek adlandırırım. Burada yaptığım gibi bir, iki, üç, dört, beş veya arkadaşlar buradan başlarım. bir, iki, yine dallanmanın olduğu tarafa doğru üç, dört, beş şeklinde adlandıra, numaralandırabilirim arkadaşlar. Her halükarda benim birinci ve ikinci karbonumda metil grubum bağlı mı? Evet. Kaç tane metil grubum var? İki tane metil grubum var arkadaşlar. Peki ben bu iki tane metil grubunu nasıl adlandıracağım? İkisinin de karbonunu belirtmem gerekiyor. Hemen yazıyorum. Birinci karbonda ve ikinci karbonda iki tane metil grubu olup benim yapım halkalı bir yapı olduğundan siglo ve halkalı yapımda beş tane karbon bulunduğundan pentan adını alıyor. Neymiş? bir iki dimetil siklopentan. Aynı şekilde şuradaki bileşiğimize de bir bakalım. Bakıyorum, saydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ama nereden numaralandıracağım? Arkadaşlar burada büyük bir yapı var, gördünüz mü? İki tane karbon var. Diğerlerinde de birer tane karbon var arkadaşlar. O zaman büyük yapının olduğu yerden numaralandırmaya başlıyorum. bir. Peki bu tarafa mı gideceğim, bu tarafa mı gideceğim? Ne taraf yakınsa dallanmaya oradan gideceğim. Burada ikinci karbonda var ama burada ikide üçte yok, dörtte var. O zaman ben saat yönünde numaralandırmaya başlayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye numaralandırdım. Peki arkadaşlar, alfabetik sıralamada metil mi önce gelir? Yazamadım. Metil mi önce gelir yoksa etil mi önce gelir? Hangisi? E, M'den önce geliyor. O zaman önce etili yazacağım. Etil neredeydi? Bir numaralı karbondaydı. bir etil. ikide ve dörtte metil vardı. iki tane olduğunu belirtmek için iki, dört dimetil halkalı yapılı olduğu için siglo altı tane karbon olduğu için hegzan adını veriyorum. bir etil, iki, dört dimetil siklohegzan adını veriyorum arkadaşlar. Tekrar başka bir örnekle devam edelim.
Yine dört tane karbonu olan var ve halkalı. Kesinlikle siklobütan olacak bu. Peki numaralandırmaya buradan mı buradan mı başlayacağım? Arkadaşlar burada daha fazla yapı var değil mi? Bağlı olan yapı sayısı burada daha fazla. Burada daha az. Burada bir tane metil, burada iki tane metil var. O zaman numaralandırmaya buradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört şeklinde numaralandırdım. Ardından arkadaşlar benim üç tane metilim olduğunu belirtmem ve hangi karbonlarda olduğunu belirtmem gerekiyor. birde iki tane olduğu için bir, bir, ikide bir tane olduğu için iki, üç tane metilim olduğu için trimetil siklobütan adını veriyorum. Arkadaşlar her zaman karbonlar belirtilerek yazılmıyor organik kimyada veya alkanlarda, alkenlerde. Bazen de arkadaşlar iskelet çubuk, çubuk formülü kullanılıyor. İskelet çubuk formülünün kullanımı çok kolaydır arkadaşlar. Karbon yazmaya gerek yok, hidrojenleri göstermeye gerek yok. O yüzden bunu da gördüğünüz zaman şaşırmayın diye göstereceğim. Çizginin uçları ve kesişim yerlerinde karbon olduğunu varsayacağız arkadaşlar. Peki karbonlar her zaman dörtlü bağ yaptığını unutacak mıyım? Kesinlikle unutmuyorum. Her karbon muhakkak dörtlü bağ yapacak şekilde yerleştirilmeli. Eğer burada benim bir tane karbonum varsa ve bir tane bağını şurayla yaptıysa kaç tane hidrojeni eksik? Üç tane hidrojeni eksiktir diyorum. Benim şuradaki karbonum iki tane karbonla bağ yaptıysa kaç tane hidrojeni eksiktir? iki tane hidrojeni eksiktir. Aynı şekilde buradaki karbonuma da bakıyorum. Bir tane bağını burada yapmış. Geriye kaç bağı eksik kalıyor? üç. O zaman üç tane hidrojeni vardır diyorum. O zaman üç tane karbon, üç, altı, sekiz tane de hidrojen varsa propan adını alıyor arkadaşlar. Buraya bakalım. Bir çubuk, iki çubuk, üç çubuk var ve burada başka bir şey bağlanmış. Ben bunu açık şekilde yazayım. Buradakinde bir karbon var mı? Var. Buradakinde var mı? Evet. Aynı şekilde bunları da yazdım. Peki burada var mı karbon? Arkadaşlar bu karbonu unutmuyorum. Buraya bağlı olan metil grubunu unutmuyorum. Benim bu karbonum bir bağ yapmıştı, üç hidrojen eksik. Bu karbonum üç bağ yapmıştı, bir hidrojen eksik. Bu karbonum iki bağ yapmıştı, iki hidrojen eksik. Bu karbonum tek bağ yapmıştı, üç hidrojeni eksik. O zaman numaralandırayım. bir, iki, üç, dört. Oldu mu?
Evet. Arkadaşlar neden buradan başladım? Çünkü dallanma buraya daha yakın. Hangi karbonda dallanma var? İkinci karbonda dallanma var. Peki arkadaşlar ikinci karbonda dallanma varsa ben bunu nasıl adlandırırım? ikide metil bağlı, iki metil, dört karbonu var benim zincirimin, bütan. iki metil bütan adını alıyor. Şuraya bakalım arkadaşlar. Burada bu sefer farklı bir grup bağlı değil mi? Halojenler alkan gruplarına rahatça bağlanabilir, rahatça yer değiştirebilirler arkadaşlar. Hemen çizginin açık formülünü yazdım. Numaralandırmaya buradan mı başlayacağım, buradan mı başlayacağım arkadaşlar? Arkadaşlar burada her ikisinden de başlayabilirsiniz. Ben metil tarafından başladım. Şuranın metil olduğunu artık biliyoruz. Metil tarafından adlandırmaya başladım. bir, iki, üç, dört. dört tane karbonum var. İkinci karbona metil bağlı. iki metil, üç klor, üç klor, bir, iki, üç, dört tane de karbonum var. Bütan adını alıyor arkadaşlar. Peki al-, alkanlar hangi tepkimeleri verirler? Arkadaşlar hepimiz biliyoruz ki organik bileşikler yanma tepkimesini çok kolay veriyorlar. Yanma tepkimesi dediğim şey bir organik bileşiğin oksijenle vermiş olduğu tepkimelerdir. Tepkimeyi denkleştirdiğimiz zaman karbondioksit ve su açığa çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Karbon ve hidrojen varsa ortamda oksijenle bir tepkime veriyorlarsa muhakkak karbondioksit ve su açığa çıkar arkadaşlar. dört tane karbonum var, dört tane karbonum olacak. on tane hidrojenim var, on tane hidrojenim olacak. dört kere iki sekiz, beş daha on üç tane oksijenimin olması gerekiyor. Burada iki tane var. Bunlar gittiğinde elimde kalan sayı on üçe eşit mi? Evet, eşit arkadaşlar. Tepkime denkleştirmeyi de böylece hatırlamış olduk. Peki alkanlar başka hangi tepkimeleri verir? Yer değiştirme tepkimesi verirler arkadaşlar. Mesela C H dört karbon atomuna dört tane hidrojen bağlıysa metan adını alıyordu bu, değil mi? Metan, metanlar klor ile tepkime verdiğinde buradan bir tane hidrojen çıkar. Onun yerine bir tane klor bağlanır. C H üç C L ve H C L tepkimesi gerçekleşir. Ürünleri oluşur. Bu tekrar klor ile tepkimeye girerse bu tepkime mekanizmalı bir tepkimedir arkadaşlar. Bir tane hidrojen yine çıkacak. Onun yerine yine klor bağlanacak. C H iki C L ve H C L oluşur. Buna tekrar klor verirsem yine bir tane hidrojen çıkacak ve C H C L üç bileşiğim oluşacak. Yanında H C L de oluşacak. Peki tekrar buna klor verirsem burada kalan son hidrojenim de buradaki klorla yer değiştirecek ve karbon Tetra klorür bileşiğini oluşturacak arkadaşlar. Peki tepkime mekanizmalı değilse bu kadar uzun sürer mi? Hayır arkadaşlar, tepkime bu kadar uzun sürmez. Sadece tek basamakta gerçekleşir. Alkanların kullanım alanları. Peki ben bu alkanları bu kadar öğreniyorum. Nerelerde kullanıyorum? Arkadaşlar, alkanlar fosil yakıtlardan daha çok elde edilir. Fosil yakıtlardan elde edilen bu alkanlarla ben ısınma, araçlarımı motor veya ocaklarımda, tüplerde kullandığım enerjiyi elde ediyorum. Veya arkadaşlar birçok alanda polar çözücü olarak kullanıyorum. Apolar çözücü olarak kullanıyorum. Arkadaşlar apolar olanlar apolar çözücü olarak, polar olanlar da polar çözücü olarak kullanılıyor. Peki arkadaşlar benim ısınma ve enerji için kullanmış olduğum alkanlarım hangileri? Mesela arkadaşlar ben L P G'yi bir alkan olarak, L P G'nin ne olduğunu biliyorum ama bunun alkan olduğunu bilmiyordum diyelim. Peki bu alkan nasıl? Hayatımın birçok yerinde yer alan bu L P G biliyorsunuz ki fosil yakıt zaten. bir ile dört arasında karbon içerir arkadaşlar ve her zaman gaz halinde bulunur. Benzin dört on iki arasında karbon içerirken motorin on altı altmış arasında karbon içerir. Fuel oil yetmişten fazla, asfalt ise arkadaşlar seksenden fazla karbon içeriyor. O zaman arkadaşlar karbon sayısı arttıkça benim elde ettiğim enerji sayısı da artar mı? Enerji miktarı da artar mı? Evet artar. Mesela fuel oil nerede kullanılır? Uçaklarda yakıt olarak kullanılır değil mi arkadaşlar? Veya e, sanayide enerjiye karşılayıcı bir madde olarak kullanılır. Neden daha çok tercih edilir veya uçaklarda neden kullanılır? Karbon sayısı fazladır ve bu yüzden arkadaşlar bana çok fazla enerji verir.